Ne kadar bilginiz var fonetik alfabeli?
Ben fonetik alfabeyi biliyorum.
Ha, güzel. Yani şeyi biliyorsun herhalde, İngilizce.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Bu aslında şey, o gördüğün semboller ilk başta sadece Fransızca ve İngilizce için kullanılıyordu. Ama dil biliminde çalışmalar ilerledikçe hani daha farklı semboller uydurup hani tüm dillerin telaffuzunu gösterebilecek bir alfabe icat oluyor daha sonra. Bunu biliyor muydun?
Yani diğer dillerde de fonetik şeyi görünce tahmin ettim.
Evet. Eskiden standart değildi. İnsanlar işte bir aksan koyuyordu harfin üzerine ya da iki harfi birleştiriyordu işte, Ç için CH, Ş için SH. Ama sonra hani tüm dillerin telaffuzunu çok basit sembollerle gösterebileceğin bir alfabe, Latin alfabesi bazlı bir alfabe icat oluyor. Adı da IPA, Uluslararası Fonetik Alfabe. Peki şey hakkında ne kadar biliyorsun? Hani yabancı dillerdeki sesler değil de Türkçedeki ya da her dilde olan bazı işte basit temel sesler var. Mesela onları ağzımızla nasıl yapıyoruz?
Bunun hakkında oturup düşünmedim.
<laughs> Biz onu düşündük işte tüm gün.
Ay, tarafı görünce aklıma şey geldi, Arapça.
<laughs>
Bu şeyi hep gösteriyorlardı, Boğaz. Bütün harf.
Ha, evet. Ya mesela ilk başta plosivler var, patlamalı sesler. Önce Türkçe'de olan seslerden gidelim. Yani bu PTK her dilde var neredeyse. İşte PTK'yı nasıl yapıyorsun? O ağız hareketini, o sesleri çıkartırken ki ağız hareketini hani ifade edebilir misin? Sözle anlat. Mesela işte P'de dudakların çarpışıyor.
E, tabii evet.
İki dudağın birleşip çarpışıyor. Tamam.
T'de de dilin şeyine, dişlerine çarpıyor.
Ha, evet. Aslında ya dişinin hemen arkası gibi.
Dişinin üstüne çarpıyor. Arkasının üstüne, dışına çarpmıyor.
<laughs> Evet. Bu aslında,
K'da da şeyden daha çok ağız orta şeyinden çıkıyor.
evet, biraz ortasından değil mi?
Ortadan. Hı hı.
Aslında şey çok küçük bir ayrıntı. Bazı dillerde T şeyle oluyor işte o dişe çarparak, bazılarını dişin hemen arkasına, dişe hiç değmeden. Türkçe'de çoğunlukla dişe çarparak oluyor ama çok gereksiz bir ayrıntı, neyse. Burada insanlar şey gibi de zannedebiliyor. Mesela A, K yaparken işte yanaklara değiyor dilim gibi algılayabiliyor ama şey yani tesadüfen değiyor. Asıl o hani sürtünmeyi çıkartan o dilin orta kısmının o arka damağı kapatması.
Evet.
E, T şurası oluyor işte.
Bunu hazırlamış adam.
Evet.
<laughs> Evet, değil mi?
Ya damak dediğimiz, ön damak dediğimiz yer işte bu çıkıntılı yer var ya dişin hemen arkasında orası. Türkçe'de aslında bir tane daha K var, ince bir K. Mesela kar var, bir de kar var mesela.
Ha, evet, evet.
Peki o iki K'nin arasındaki fark ne? Yani kar derken ki ve kar,
Kaf, kaf. Biri daha çok dilin ortasından böyle tam ortadan geliyor ama diğeri bir tık daha arkadan geliyor.
evet. Hangisi arkadan herhalde?
Kalın olan arkadan geliyor.
Evet. Peki birazcık daha arkadan yapsan K'yi.
O zaman Arapça bir harf oluyor.
Yap.
<laughs> Türkçe olmuyor.
Lütfen yap. Ya kaf. K.
Gaf, gaf, ga, gale, ka,
İşte G yapma, K yap. Hani K yap. Ya oldu gibi evet. Peki T'yi damağın arkasında bir boşluk var ya oradan yapabilir misin?
da, da.
Ya hani şey var ya Hint aksanında hani your computer has virus ta ta.
Hı.
Bunu yap.
Aa,
Hani sadece şey yaparak dilinin pozisyonunu hissederek hani o boşluğa koyup dilini Hintçe ta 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 demen lazım.
hı,
Tamam, bunlar bunun şey haliydi işte. Sert ünlüler.
hı.
Çıkış şekli de patlamalı. P, T, K, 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 K. Bir de bunların yumuşak hali var. B, D, D, G, G, G. Ya bahsettiğimiz sesler listede böyle gösteriliyor. Aslında çok düzenli bir tablo. Soldan sağa şey, soldaki en öndeki yani ağzının en önünden çıkan sesler. Mesela P, B, dudak en önde. Bunlar da en arkadakiler. K, G, ta en arkadan. Ya da H mesela ta en arkadan. Onlar sağda, önden çıkanlar solda. Yan yana olanlar da şey, yumuşak sert. P'nin bir yanındaki işte P sert ünsüz, B yumuşak ünsüz. T, D, T, D. Şu anda sadece bu patlamalı olanları yani süreksiz olanları şey yaptık.